Kaldığımız yerden devam edelim. Heterojen karışımlar. Heterojen karışımlar her yerde aynı özelliği göstermeyen, tek bir madde gibi görünmeyen karışımlara bizler heterojen karışımlar diyoruz. Peki bu tür karışımlar çoğu, çoğu zaman arkadaşlar birden fazla fazdan oluşur. Faz dediğimiz nedir hocam derseniz, faz e, çevresinde belirli fiziksel sınırlarla ayrışan bir yapı olarak ifade edilir. Saf su zeytinyağı ile heterojen, yemek tuzu ile homojen bir karışım oluşturur. Bakın saf su zeytinyağında çözünür mü arkadaşlar? Çözünmez. Ama tuz suda çözünür mü? Çözünür. Çözündüğü için homojendi, çözünmediği için heterojen olarak saf su ve zeytinyağı alabilirim. Heterojen karışımlar arkadaşlar e, özellikle tanecik boyutlarına göre türlere ayrılabilir. Bunlar süspansiyon, emülsiyon, aerosol ve koloid olmak üzere bir de sonunda adi karışımla birlikte bitireceğimiz aşamalar. Not, bir notumuza bakalım. Karışımlar çözünen maddenin tanecik boyutuna göre sınıflandırılır. Buna göre oluşan karışımda dağılan tanecik boyutu bir nanometre on üzeri eksi dokuz mikrodan küçük çözelti, bir nanometre ile bin nanometre arasında ise koloiddir. bin nanometreden büyük ise de heterojen karışım olarak ifade edilir. Süspansiyon. Bakın arkadaşlar, bir sıvı içerisinde bir katının dağılmasıyla oluşan bizim için karışımlara süspansiyon diyoruz bizler. Bakın bir sıvının içerisinde bir katının dağılmasıyla oluşan karışımlara süspansiyon diyoruz. Ayran, pişirilmiş Türk kahvesi, çamurlu su, taze sıkılmış meyve suyu, tebeşir tozu su, un su, bunlar süspansiyona örnektir. E, düşündüğümüzde Türk kahvesi çözünüyor mu bir düşünelim. Hayır, dağılıyor değil mi telvesi? Çamurlu suda yine dağılma söz konusu. Tebeşir tozu ve su hiç çözündüğünü gördünüz mü? Hayır değil mi? Peki e, ne yapıyor? Dağılma özelliği yine un su. Bunlar süspansiyona örnektir. Emülsiyon. Bir sıvının başka bir sıvı içerisinde dağılmasıyla oluşan heterojen karışımlara bizler emülsiyon diyoruz. Peki emülsiyonu oluşturan sıvılar birbiri içerisinde çözünmeyen sıvılardır arkadaşlar. Örneğin zeytinyağı ve su birbiri içerisinde çözünür mü? Hayır, çözünmez. Neden? Zeytinyağı üstte kalır, su da altta kalır. Peki benzin su, mazot su bunlar çözünmez. Eğer çözülseydi zaten şu an otomobillerimiz suyla çalışır olurdu değil mi? En azından e, yakıttan tasarruftu. Peki buraya geldiğimde süt, mayonez bunlar emülsiyona karışır. Şimdi öğrenciler şurada bize şunu söylüyor genelde. Hocam süt nasıl homojen değil mi? Arkadaşlar süt heterojendir. Neden? Şöyle düşünelim. Ee, Siz bir kahve almaya gittiğinizde işte yağlı, yağsız süt olabiliyor ya da sıfır light diyebiliyorsunuz değil mi? İşte burada arkadaşlar sütün de yağı, tam yağlısı, yarım yağlısı var. Süt ve yağ birbiri içerisinde çözünemedikleri için sütün hatta üst kısmında yağ tabaka şeklinde kalır. Yani aslında dağılmıştır. Biz buna sıvı sıvı emülsiyon deriz. Mayonez yine aynı şekilde emülsiyona örnektir. Aerosol. Bir katının ya da bir sıvının gaz ortamı içerisinde dağılmasıyla oluşan karışımlara aerosol diyoruz. Aerosol ifadesini genelde kozmetikte kızlar çok iyi bilir. Deodorantların üzerinde aerosol yazarlar arkadaşlar. Dikkat ettiyseniz eğer özellikle de. Ee, burada aerosolleri püskürtmek için itici gazlar kullanılır içerisinde. Peki spreyler, sis kümesi sıvı aerosol olarak bilinir. Volkanik kirlilik, duman, amonyum klorür buharı katı aerosol olarak ifade edilebilir. Koloid arkadaşlar çözelti ile heterojen karışımlar arasında yer alan e, ara karışımlardır aslında koloidler. Koloid ne demek? Bir maddenin arkadaşlar bir madde içerisinde asılı kalması olayıdır aslında. Örneğin krema ya da çalkalanmış yumurta. Yumurta nasıl asılı kalır? Aslında buradan ifade edilebilir. Biraz düşündüğümüzde anlayabiliriz. Peki e, sabun köpüğü, yine renkli cam bir asılı kalma söz konusudur. E, burada boya, kükürdün ve kilin suda dağılmasıyla oluşan karışımlara yine koloid örneği verilebilir. Adi karışım. Adi karışım arkadaşlar katıların birbiri içerisinde heterojen dağılmasıyla oluşur. Yani katı. İki tane katıdan bahsediyoruz. Örneğin işte çakıl, kum, örneğin işte granit, demir tozu gibi. Bunların iki tane katım varsa örneğin kum, odun talaşı gibi karışımlar adi karışıma örnek olarak verilebilir. Peki karışımları şu an yüzeysel geçtik. Ee, daha çok e, yedinci üniteye geldiğimizde burada daha net göreceğiz arkadaşlar bu kısmı yine. Bir karışıma ışık tutulduğunda ışık saçılmazsa karışımın homojen, ışık saçılırsa karışımın koloid olduğu söylenebilir. Aşağıda ilk karışımdan sarı renkli karışım geçen ışık saçılmaya uğramamış. İkinci karışımdan kırmızı renkli karışımdan geçirilen ışık saçılmıştır özellikle. Yukarıda verilen madde çiftlerinden hangileri oda koşullarında karıştırıldıklarında süspansiyon oluşur? Süspansiyon arkadaşlar bir katının bir sıvı içerisinde dağılmasıyla oluşan heterojen karışımlardır. Peki zeytinyağı ve su dediğimde burası sıvı sıvıydı, dikkat ediyorum. O zaman bu bir emülsiyon karışım, bunu almıyorum. Çamur su arkadaşlar katı sıvı, o zaman süspansiyona girer mi? Evet, birbiri içerisinde çözünmüyor, tabii ki girer. Helyum ve oksijen gazları. Bir kere helyum ve oksijen gazları hepsi gaz gaz olduğu için özellikle ben bunu alacak mıyım? Hayır. E, çünkü hava homojen bir karışımdır. Hava homojen karışım olduğu için benim süspansiyon diye ifade ettiğim heterojen bir karışımdır. Cevabımız Bursa. Örnek soru dokuz. Aşağıda verilen madde çiftlerinden hangileri oda koşullarında karıştırıldıklarında heterojen karışım oluşur? Hemen bakıyorum. Oksijen ve helyum gazı var A şıkkında. Bunlar arkadaşlar gaz gaz olduğu için bir kere homojen bir karışım. Yine. Kükürt ve su.
Kükürt suda çözünmez arkadaşlar. Bunu alabilirim, katı sıvı. Yemek tuzu su çözünür. O zaman yine homojen bir karışımdır. Etanol su, etanol dediğim etil alkol ve sudur. Etil alkol ve su birbiri içerisinde alkol ve su çözünür arkadaşlar. O zaman bu da homojen. Glikoz su, glikoz dediğim şeker. Şeker ve su da çözünür mü? Evet, çözünür. Cevabımız Bursa. Kükürt suda çözünmez. Heterojendir. Yukarıda verilen maddelerin oluşturduğu karışımlara ait özellikler hangilerinde doğru verilmiştir? bir. Su ve benzen diyor. Arkadaşlar su ve benzen aslında e, su ve mazot gibi. O zaman birbiri içerisinde çözünür mü? Hayır, çözünmez. Biri polar, diğeri apolar olarak ifade edilir. O zaman çözülmez. Heterojen olmalı. Peki devam ediyorum. Toz ve su. Toz suda çözünmez. Süspansiyon olarak ifade edilir mi? Evet. Kil su arkadaşlar bir asılı kalma örneği söz konusu mu? Evet. Burada da baktığımızda kil, su ve koloid özelliğinden burayı da alabilirim. Cevabımız Denizli. Bir sonraki dersimizde maddelerin özelliklerinde kaldığımız yerden devam edeceğiz.